Herkese merhaba, ben Şule Karaoğlu, İkaros & Partners danışmanlık firmasında hibe ve teşvik proje uzmanıyım. Bu videomuzda ISO 13485 Tıbbi Cihazlar Yönetim Sistemi Belgesi ve ISO 15189 Tıbbi Laboratuvarların Akreditasyonunu birlikte değerlendireceğiz. Dünyada tıbbi cihazlar alanında üretim ve satış yapan, ham madde ve hizmet sağlayan, bakım ve onarım faaliyetlerini gerçekleştiren, depo hizmetleri sağlayan birçok kurum ve kuruluş bulunmaktadır. İnsan sağlığını yakından ilgilendiren bu konu son derece önemlidir. ISO 13485 standardı tıbbi cihazların insan sağlığına zarar vermeden güvenli ve etkin bir şekilde piyasaya arz edilmesi amaçlanarak yayınlanmıştır. Yani bir başka deyişle yeni kurulmuş ve tıbbi cihazlar alanında faaliyet gösteren bir firmanın dünya pazarında ürünlerini satışa sunabilmesi için bu belgeye sahip olması gerekmektedir. ISO 13485 belgesi birçok devlet ihalesinin teklik şartnamelerinde ön koşul olarak sorgulanmakta olup ihracat öngörüldüğünde birçok ülke tarafından aranan bir şarttır. Tıbbi ürünlerde en başta dikkat edilmesi gereken şey güvenliktir. Bunun sağlanabilmesi için mevzuat yükümlülüklerinin en iyi şekilde yerine getirilmesi gerekmektedir. ISO 13485 belgesi tıbbi cihazların güvenliği için mevzuat yükümlülüklerine uyum sağlamaktadır. Şimdi bir diğer belgemiz olan ISO 15189 Tıbbi Laboratuvarların Akreditasyonu belgesiyle devam edelim. ISO 15189 belgesi tıbbi laboratuvarlara özgü yeterlilik ve kalite koşullarını ortaya koymaktadır. Her ülkede bu alanda çalışan tüm profesyonel personel tarafından özel koşulların olduğu kabul edilmektedir. Ayrıca tıbbi laboratuvar hizmetleri hasta bakımı açısından da gereklidir. ISO 15189 belgesinin temel amacı test sonuçlarının hasta ve sağlık personeli nezdinde güvence altına alınmasıdır. Bunun yanında ISO 15189 akreditasyonunun firmaya kurulması için gerekli olan şartlar, ISO 9001 kalite yönetim sistemi şartlarını sağlayan bir sisteme, laboratuvarda testlerin yapılabilmesi için kalibrasyonu yapılmış cihaz ve donanıma, laboratuvarda çalışacak yetkinlikte personele sahip olması gerekmektedir. Her iki belgenin de firmaya kurulumu, ISO standartlarına uygunluğunun test edilmesi, prosedürlerin hazırlanması, denetleme ve kontrol belge alım işlemi şeklinde olmaktadır. Denetim aşaması ile ilgili ayrıntılı bilgilere serinin birinci videosundan ulaşabilirsiniz. İçinde yer aldığım kuruluş laboratuvar hizmetleri alanında uluslararası standartlarda yer alsın diyorsanız İkaros & Partners olarak tüm bu süreçlerde yanınızda olmak için sizleri bekliyoruz. Her iki belgeye de sahip olmak için tek yapmanız gereken şey bizlere ulaşmak. Bir sonraki videomuzda ISO 10002 Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi Belgesi Ve ISO 15838 Çağrı Merkezi Yönetim Sistemi belgesiyle devam edeceğiz. Takipte kalın. Herkese keyifli haftalar diliyorum.